Bugün spor yapacağım. Baksana işte bir. <laughs> Şimdi damacayı götürüyorum. Damacana. Onun kapalı mı bu? Şimdi ilk iki el yapacağım alıştırma için. Ondan sonra böyle böyle yapacağım. Onun ah. Bak bunu gördüm ya. Onun gibi kaslı olacağım. Ama saçımı nasıl boyayacağım? Boyayacağım ki. Ya. Bununla iki el nakattı. Yok, bir eli nakadığım ben bunu. Ben bunu nah yaparım. Ama yapamadım ki. Yok yok. İlk bir koşalım biz. Heh? İlk bir koşalım. YouTube için böyle alan var. Ha orada da var da. Yok oraya gitmeyeyim. Dur. Buradan gözüküyor yani. Nefes nefes ne kadar spor yapacağım. Yok lan. En doğru bunu alacağım tek ele. Böyle koşacağım. Sürekli yemek yiyorum ya. Bir tane de yok bir var yiyeceğim. Enerjim yükseldi lan. Beni tutmayın oğlum. Brum brum. Şimdi bunu yapalım. Anam. O kadar biliyorum lan. Ben biraz dinleneyim. Ananın am.
Şimdi hadi. Daha yorgunum ama bunu yapmak için yani. Bak içini gördüm biraz. Yok. Dur. Bagı'da bizi izleyen var mı? Bagı'da olan benim seyirciyim. Var mı? Varsa biz oradayız yani, kalıyoruz bir gün. Bunun üstüne oturacağım en son. <laughs> Ben onun, o şeyi biliyorum lan. Üstüne oturacağım. Tam gene popoma. Oğlum ben bunun üstüne atlamayacağım. Artık yanmaz. Oğlum bir saat olmuş da. Ayağı ya atlıyorsunuz küçük ayağını bırakıp gidiyor. Konuşamıyorum ben. Bir dakika. <clears throat> Tamam. Kolum ağrıyor lan. Ben biraz sıçtım amına. Baksana şu göbeğe. Miyav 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 miyav. Koşmada iyiyim. Tabii. Oğlum geleceğim gelemiyorum kamerada değil. İçinden geldim. Saçlarım yumuşacık. Onu böyle taşımak daha zor. Terledim. Bununla koşacağım. Yani. Oğlum bebeğim istiyor ben. Böyle böyle yapacağım.
Şimdi buna koşacağım. Oğlum ben Allah yaparım ben bunu. Işığı kör edeceğim sizi. Olmuyor ki. Bakın ben ya. Ben oğlum şişkoyum ya. Sıskayım ben ya. Sıska kötü güzel dedim. Bok gibiyim ben. Tamam lan. Aklıma anılar geliyor, dur. Anılarım ben. Abant. Ha. Okulda beni dövüyorlardı. Tatil ama ben okulda dövenleri döveceğim ama döven olmayacak. Belki bak bir yeri gelecek. Şimdi bak. Ne yapıyorum? Belki okulda da çığırırsa böyle şey yaparlar bana. Yine böyle işte ayağımı bağlayacağım şimdi. Ne yapacağım? Ağzımı da kapattılar bunlar. Yani ağzımı kapattığımda hemen açabiliyorum. Ya da müdüre gideyim yani ayaklarımı falan bağlayınca. Müdüre gidebiliyor mu? Sevinsenize. Lan alkış yapsanız oğlum. E. Bak şimdi benim böyle yatırdılar. Hop hocam ağır konuşmalar falan iki dakika. İki dakika böyle konuşmalar oluyor biliyor musunuz? Ananın. Bak böyle yaptılar şimdi benim ayağımı. Ayağımı böyle çözeyim ben.
Şimdi gözümü bağladılar. Oo hocam. O kadar olmaz ama. Elim çözdüğümde böyle de. Bunu yaparsa oğlum bunlar varsa pot çat pot. He? Ya yemi bağlarsa e yaparım ki. Eee. Bak ayağım çok fena yaptılar, tamam mı? Ayağım. Ayağımın için. He ben niye konuşuyorum? Oğlum yandım ben ya. Bak şimdi çok hızlı konuşmaya çalışacağım. <laughs> Dur. Daha hızlanayım. Oğlum bayılıyorum lan ben. Oğlum gaza geldim. Saçlarım yumuşacık. Abi. Tamam. Şimdi benim göbeğim için ne yapmalıyım? Göbeğim bomba. Abi yorumlara yazın. Göbek için ne yapılır diye yani. Şimdi ben bakayım bir YouTube'dan. Durun.
Bekle.
Ben şeyi aldım arkadaşlar. Yemek yemeyeceğim. Ve kas yapacağım. Ben böyle nasıl göreceğiz ya? Evet, görüyor. Uzakta olmam lazım çünkü gö- küçük gözüküyor. Tamam gözüküyor. Popum bakmayın. Bu kollar için. Ayak parmaklarımızı yapıyorlar. Hmm. Kapat. Abi ben yapamıyorum. Göbek için ne yapılır diye araştır ve bana şey yapın. Yorum yapın. Bay bay. Ölüyorum. Kalp.